Merhaba arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ben Beren. Bugün bu, bu şeyi dökmeden ters çevirerek lavabonun içine koyacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada Beren'i Mö de izliyor. Mö Beren'in en sevdiği oyuncağı. Bebişliğinden beri hep Mö'yle uyuyor, Mö'yle uyanıyor ve Mö'yü çok seviyor.
Küçüklüğümden beri.
Evet Beren, ne yapacaksın? Suyun, şişenin içindeki suyu mu dökmeyeceksin?
Dökmeden lavabonun içine tersçe koyacağım.
Hadi bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi şişenin içi su dolu.
Şöyle bakın, ters çevirdim.
Şu anda... Aa, çabuk çabuk kurtar.
Aa, tuttum.
Şu an olmadı. Beren'e bir şans daha veriyorum. Bakalım bu ikinci şansta yapabilecek mi? Çok iddialıydı. Yapabiliyorum diyordu. Göreceğiz.
Yaptım onu gerçekten anne, sen gördün.
Bu ikinci şansını Beren bekliyoruz. Şu anda. Evet. Bırak bakalım şeyi. Evet, şu an şeyi ters çevirdi. Ve şişenin içinden su akmıyor. Beren de mutluluktan oynuyor. <laughs>
E demin yapmıştım, sen lavabonun içinde gördün gördün. Oo, elim, elim al.
Elinde acıttı. Sırf sizlere bunu gösterebilmek için.
Şimdi kaldırayım mı bir tane? Kaldırmayı deneyeyim.
Şimdi kaldırıp dökecek. Ee, bence dökecek. Ve evet, sadece bir iki damla. O kadar da olur değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım.
Tekrar yapabilir miyiz? Ha, bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay yap Beren.
Ben kapattım zannetmiştim. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.